Daha önce söylendiği gibi bu yaptırımlar veya tasarruflar kademeli olarak ilerleyecek. Biraz da e, Barzani yönetiminin bundan sonraki atacağı adımlarla şekillenecek bu. Yani doğrudan askeri bir e, tasarruf e, değil de daha önce siyasi ve ekonomik e, kartlar oynanılıp bunun Barzani yönetiminde ne tür etkiler e, yaratacağına bakılacak ve askeri tasarruflar muhtemelen en son aşama olarak hayata koyulabilecek. E, Fakat şunu da görmeliyiz. Ekonomik ve askeri tasarrufların çakışma noktaları da söz konusu.
Evet.
Şöyle bir sınır kapıları mevzu var ve sınır kapılarının merkezi hükümete devri konusunda merkezi hükümetin daha önce Barzani'ye çağrısı vardı ve bunlar yerine getirilmedi.
Evet.
Bundan sonraki aşamada belki sınır kapılarının alınmasına yönelik bir tasarruf, ekonomik tasarruf aslında özünde olan bir takım askeri tasarrufların da yapılmasını gerektirecek.
Hı hı.
Bu istenen bir şey değil, yani Türkiye'nin istediği bir şey değil.
Evet.
Türkiye'nin istediği bu sürece gitmeden Barzani hükümetinin, Barzani yönetiminin gerçekten oturup bir rasyonel düşünmesi, bu meseleyi rasyonel olarak ele alması.
Hı hı.
Çünkü bugüne kadar ortaya sürdükleri bütün argümanlar duygusal ve irrasyonel argümanlardı.
Hı hı.
Biraz böyle Birinci Dünya Savaşı'ndan kalma ahlakçı bir dille anlatılan. Fakat ne bölgesel ne Irak dinamikleri ele alındığında rasyonel bir çerçeve oluşturamadılar. Şimdi ne içeride buna elverişli bir durum var, ne bölge ülkeleri istiyor bunu, ne de dünyadan hiçbir ülke bu e, girişime destek veriyor.
Hı hı.
Bu aşamada Barzani'nin ısrarı tamamen iç e, belki kamuoyuna yönelik gücünü pekiştirme amacını hisseden, fakat aynı zamanda hem Kuzey Irak e, halklarını hem Irak halklarını hem de bölge halklarını e, yeni bir çatışmanın içerisine e, sokan bir girişim.
Hı hı.
Türkiye o, o aşamaya gelmeden ne kadar ciddi olduğunu göstermeye çalışıyor.
Hı hı.
Bence İran'la Türkiye'nin e, bu kadar işte sık görüşmeye başlaması, bu yüksek düzeyli e, işbirliği konseyinde de ele alınacak belki yeni yaptırım kararlarıyla bu e, söylenmeye çalışıyor.
Evet.
Çünkü Barzani yönetiminin ben olayın ciddiyetini anladığının farkında değilim. Ya birileri Barzani'ye bu işin ciddiyetini iyi anlatamıyor veya Barzani Erbil'den bakınca Türkiye'nin ciddiyetini göremiyor.
Hı hı.
Muhtemelen e, bundan sonraki süreç Türkiye'nin Barzani'ye e, ne kadar rasyonel zeminde olduğunu ve bu rasyonel zemindeki endişelerin ne kadar işte gerçekçi olduğunu ve bunu e, engellemek için ne kadar e, hangi adımları atmaya hazır olduğunu böyle gerçekçi bir şekilde Barzani'ye hissettireceği bir dönem.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Bu konuda İran ve Türkiye'nin de e, en azından bu konuda, bu spesifik konuda, belki başka konularda olmayabilir ama bu spesifik konudaki e, görüşmeler bence başlı başına önemli.